Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Gökberk Demirci ve Cansu Tuman aşkından gelen en güzel paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Çiftimizin güzel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım siz de dizimizin Emir ve Feride'sinden gelen en güzel paylaşımlarımızı siz de beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. İyi seyirler arkadaşlar. Eğer Yemin dizisinden en son haberleri görmek istiyorsanız kanalımızda aradığınız her bir şeyi bulabilirsiniz. İyi seyirler.